Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar hepinizin yeni yılını kutluyorum. Yeni yıl hepimize öncelikle sağlık, sonrasında huzur, mutluluk ve bereket getirsin inşallah. Bugünkü açılımım arkadaşlar şöyle. Sizi kim seviyor, kim sizden hoşlanıyor, sizi beğenen, size karşı yoğun duyguları olan kişi kim? Bunlara bakacağım. Deste seçmeli olacak. Evet, bakalım. Sizi kim seviyor? Kim sizden hoşlanıyor? Size kimin duyguları, kimin ilgisi, kimin beğenisi var? Hepiniz odaklanın. Aklınızdaki, kalbinizdeki o kişiye. Açılımım kolektife yöneliktir arkadaşlar. Aynı zamanda bütün ilişki tipleri izleyebilir. Hiç fark etmez. Zamansız zamana niyet alarak bakıyorum. Evet, birinci desteğin için seçelim. Şimdi ikinci desteği seçelim. Evet, ikinci desteğin kartlarını da seçtik. Kartları toparlayalım. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Arkadaşlar şimdi üzerlerine aksesuarlarımdan koyacağım. Rahat odaklanın diye. Birinci desteğe şöyle mor bir küpem var. Bunu koyuyorum. İkinci desteğe de şöyle toz pembe renginde bir küpem var. Evet, bunu koyuyorum. Sizler durdurup da odaklanabilirsiniz. İlk hangisine çekiliyorsanız onu seçmeniz daha doğru olur. Hani odaklanamıyorum diyorsanız ikisini de dinleyin, size uyanı alın. Evet, şimdi seçtiyseniz size ben birinci desteğiyle başlıyorum. Mor küpeyi seçen arkadaşlarım. Evet, bir dakika şunu düzleyelim. Hı. Şimdi mor küpe bakalım. Kupa şövalyesi, kılıç ikilisi, güneş, tılsım yedilisi, büyücü, tılsım ikilisi, değnek üçlüsü ve değnek ası. Şunu şuraya koyalım karışmasın. Hı. Evet arkadaşlar, öncelikle sizden hoşlanan, sizi seven, sizi beğenen, size karşı yoğun duyguları olan kişi kim diye sorduğum zaman bu kişi kimse arkadaşlar sizi acayip bir şekilde sevdiğini söyleyebilirim. Böyle sizi resmen bekleyiş enerjisine geçmiş. Öncesinde bakın hepinizin ilişki tipine göre farklı yorumluyorum. Size uyanları alın. Öncesinde bir şeyler yaşayıp aranıza soğukluk girdiyse, bir bekleme dönemi girdiyse bakın bekleme bekleme.
Aranızda şu anda ikiniz de hiçbir şekilde hareket yoksa tamamen bir pasif bir sürece geçildiğini görmekteyim. Fakat bu kişi arkadaşlar sizi hala da bekliyor. Sen aslında sizi bir şekilde gözetliyor. Bakın sizinle gerçekten bir ilişki, ilişkisi olmayanlar için hani nasıl desem bu kişi hala daha size açılmamış olabilir. Sizler için şöyle söyleyeyim. Sizi hala da bakın diyor ki ben seni daha yakından tanımak, daha da seninle bir şeyler paylaşmak istiyorum aslında. Böyle söylediğini ve şu anda sadece pasif bir süreçte bekleme enerjisinde, fakat bu bekleme içerisinde de zaten kalbinde çok yoğun bir duyguların olmak, olduğunu görmekteyim bu kişinin arkadaşlar. Ve diyor ki kupa şövalyesi, hani bu kişinin zaten size karşı yoğun bir duygusu, sevgisi var. Size böyle atına atlayıp bakın şu aşk kupasını alıp gelmek istediğini görmekteyiz. Size karşı evet bir romantik, duygusal bir şeyi var, sevgisi var. Size karşı böyle nasıl desem bir aşk yaşama isteği, bir ilişki isteği olduğunu görmekteyim. Fakat yani iki tane ikilik kartımız çıktı arkadaşlar. Size karşı duygularda bakın hiçbir problem yok ama iki tane ikilik kartının olması bu kişinin kafasını karıştıran başka bir etken ve faktör var. Bakın bu ikinci bir kişi olabilir, karşı cins. Karşı cins olmasa bile kimisinin iş hayatı olabilir, kimisinin maddiyatı, kiminin ailesi, kimi arkadaşı vesaire vesaire. Sizle beraber başka birisinin arasında kaldığını söylüyor bu kişi. O yüzden iki durum arasında kaldığım için bakın artada, arada kaldım diyor. Resmen pasif bir dönemdeyim, bekliyorum. Fakat güneş kartıyla beraber böyle sana karşı çok sıcak, çok samimi, çok böyle çocuklar kadar saf ve masum duygularım var. Arkadaşlar bu kişi su elementinden olabilir. Hepiniz tabi burçlara takılmayın, uymayabilir. Siz hani uyanları alın. İlla burç uymasa bile ne o kişinin enerjisidir bakın. Burcu o yüzden takılmayın. Yengeç, akrep, balık olabilir. Aynı zamanda ateş elementini burada yoğun bir şekilde görüyorum. Koç, aslan, yay burcundan biri olabilir bakın bu kişi. Genel olarak size karşı gerçekten az önce saydığım gibi çocuksu, saf, masum, temiz duygular beslediğini, size karşı romantik hislerinin olduğunu, aynı zamanda sizinle gerçekten samimi bir ilişki yaşamak istiyor. Yani sizi de aslında güneş gibi gören bir insan. Sen benim içimi ısıtıyorsun, beni aydınlatıyorsun. Sanki onun içine aslında bir mutluluk yerleştirmişsiniz gibi onun içinde çocuksu bir mutluluk uyandırıyorsunuz aslında, bunu söyleyebilirim. Hani güzel duygular, çocuksu derken böyle hani ilk aşk zamanları olur ya çocuklukta. Böyle iki tarafta karşılıksız masum bir sevgi besler. Size öyle bir sevgisinin olduğunu söylüyor. Evet, sizi gerçekten beklediğini, yani size karşı hala da hiçbir şekilde vazgeçişi yok. Hani geçmişte problemler yaşadıysanız da işte o kişi bana gelir mi gelmez mi gibisinden. Hayır, sizi geçmişte problem yaşadıysanız, iki kişi arasında kalıp da sizi ikilemde bıraktıysa, sizi ikinci tercih olarak yaptıysa veya siz arada kaldıysanız bu kişinin seçimsizliği, kararsızlığı yüzünden diyor ki hayır diyor, ben bitirmedim, hala aklımdasın, bekliyorum. Seni gerçekten seviyorum, seni gerçekten beğeniyorum diyor bu kişi. Size karşı sevgisi ve hoşlantısı var.
Az önce saydığım burçlardan olabilir, olmasa bile takılmayın, enerjisi bu şekildedir. Büyücü kartıyla arkadaşlar bu kişinin zaten size karşı yoğun bir çekimi var. Büyücü aynı zamanda yok, nasıl desem, yoğun bir çekim olduğu gibi şöyle bir şey, büyülenme, böyle tılsımlanmak gibi bir enerjisi de var. Yani size karşı yoğun bir çekim. Aynı zamanda büyücü kartında şöyle bir şey de var. Ruh eşliliği olabilir aranızda. İkiz alev bağlantısı olabilir. Bu kartta genelde çokça karşılaştığım bir durum. Ve dediğim gibi yine ikilemler var. Bu kişi diyor ki benim ikilemlerim, ikiliklerim var ama seni tanımak istiyorum. Seni daha da yakından görmek istiyorum. Seninle bir şeyler yaşamak. Aranızda problem oldu ve ayrıldıysanız ya da aranıza soğukluk girdiyse veya da flört ediyordunuz arkadaşlar. Ara girdiyse, aranıza bir soğukluk girdiyse hayır diyor ki ben seninle tekrar bir araya gelmek, tekrar işte kiminiz için barışmak, aranızdaki kimisi için o soğukluğu gidermek, tekrar birbirinizi tanımaya devam etmek gibi gibi ya da ilişki hiç başlamadıysa diyor ki işte ben seni daha yakından tanımak istiyorum. Seni gerçekten gözetliyorum. Aynı zamanda bu kişi sizi stalk ediyor olabilir arkadaşlar. Hani böyle bir durumlar da var. Sizi gözetliyor, merak ediyor. Ne yapıyorsunuz diye inceliyor olabilir sizi, haberiniz olsun. Ve değnek asıyla beraber diyor ki yani ben sana bir fırsat sunacağım zaten. As kartları fırsat ve şans kartlarıdır. Ben sana bir teklifle, bir fırsatla geleceğim. Aramızda hani o soğuk durumlar vardı ya, hani birbirimize karşı pasif kaldığımız o dönemler, uzaktan birbirimize baktığımız ya da birbirimizden uzak kaldığımız. Kiminiz için arkadaşlar detay vereyim, uzak mesafe ilişkisi olabilir, birbirinizden çok uzakta kalmış olabilirsiniz bir süreliğine, uyanı alın. Öyle bir durum yoksa da genel olarak aranıza bir mesafe girmiştir. Ruhsal ve fiziksel mesafe olmuş olabilir bu kişiyle. İşte diyor ki ben bunu kapatmak istiyorum. Tekrar bu ilişkiyi yeşertmek istiyorum. Aramızdaki bu bağı. İlişki yaşanmadıysa da bu kişi arkadaşlar size hala açılmadıysa da diyor ki hayır ben tekrar bir şeyleri yeşertmek istiyorum. Platonik olduğunuz kişi ise hayır diyor, benim sana karşı duygularım var, aslında sadece iki durum arasında kaldım. O yüzden sana çok pasif yaklaştım ama bunu bitirmek istiyorum ve sana gerçekten çok canlı, çok enerjik ve tutkulu, tutkulu bir adım atacak arkadaşlar bu kişi. Sana böyle bir adımla gelmek istiyorum. Yani genel olarak size karşı ben bu kişinin duygularını yoğun gördüm. Ha, aynı zamanda arkadaşlar bu kişinin size karşı yoğun bir arzusu, tutkusu da var. Çekimin yanı sıra. Bu kişiye siz de çekim duyuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ruh eşliliğinden bahsettim. Hani dedim ya ikiz alev ruh eşi olabilirsiniz. Büyücü kartında böyle bir enerji vardır. Hani bu enerji çekim tek taraflı değil. Bu kişiye karşı siz de bir çekim hissediyor olabilirsiniz yüksek ihtimalle. İkiniz de aslında birbirinizi bekleyişe geçmişsiniz. Fakat şu süreçte biraz pasif olunduğunu ama iç dünyada gerçekten yoğun bir duygusu olduğunu görmekteyim bu kişinin. Yani zaten diyor ki ben sana adım atacağım. Sadece çok kararsızım, çok ikilemlerim var. İşte o ikilik duru, yaratan durum neyse Az önce saydığım sebepler, siz hikayenize göre alın. Başka bir kişi olabilir, işi olabilir, ailesi olabilir, arkadaşı olabilir vesaire vesaire. Neyse ne. Kiminiz için yol mesafe de olabilir. Bakın ikilemde kaldığı. Ama diyor ki işte bu dönem bunlardan dolayı ben pasif kaldım. Yoksa sana karşı içim çok canlı. Sana karşı çok etki, senden çok etkileniyorum. Sen çok etkileyicisin. Size bunu derdi herhalde. Çok çekici ve çok etkileyici, büyüleyicisin sen. Sana karşı sıcak, samimi duygularım var ve bunları yaşamak istiyorum. Sana da bir fırsat ve bir adımla geleceğim. Bu destede yoğun bir adım görüyorum. Hani bu kişi açılmadıysa açılacak arkadaşlar. Geçmişten bir kişi ise aranıza soğuk ve pasif bir dönem girdiyse zaten tekrardan bir barışma ve tekrar bir araya gelme olacak. Yarıda kalan bir flört durumuysa da tekrardan bu aradaki bu geçici durum belki uzun bir süre olmuş olabilir. Bu iletişimsizlik, fakat diyor ki tekrardan ben sana gelmek istiyorum çünkü seni merak ediyorum, seni gözlüyorum, seni inceliyorum. Gizli gizli bakıyor olabilir bakın bu kişi. Sadece şu ikiliklerimi yıkmam gerekli, ikilem yaratan durumlar. Sana zaten bir adım atmayı ben düşünüyorum. Böyle yoğun tutkumla, arzumla, isteğimle sana geleceğim. Evet arkadaşlar, bu deste genel olarak böyleydi. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ikinci desteğe geçiyorum. Şöyle karışmasın. Evet. Pembe topu seçen arkadaşlarım, pembe küpe. Değnek dokuzlusu, kupa yedilisi, şeytan kartı. Şöyle biraz da yukarı alalım. Tılsım onlusu, kupa kralı, değnek ikilisi, kupa prensi ve değnek kralı. Arkadaşlar şimdi burada iki tane kral göründü. Kiminiz için sizden hoşlanan, sizi seven, beğenen kişi kim diye sorduğum zaman burada kiminiz için iki kişi olabilir. Bakın kiminiz içinse bu kişi aynıdır fakat burçları veya yükselen elementleri farklıdır. Mesela bakın burada bir su elementi, bir ateş elementi görüyorum. Zaten destede ateş elementinin yoğun bir şekilde var. Bu kişi yengeç, akrep, balık, yükseleni ay burcu olabilir veya koç, aslan, yay burcu, yükseleni ve ay burcu olabilir. Bakın bu iki enerjiyi ben yoğun bir şekilde bu destede gördüm. Hani illa bu burçlardan olmasına gerek yok. Her zaman diyorum sakın burçlara takılmayın. Bu kişinin enerjisi budur. Ya da kiminiz için dediğim gibi bu biri sizi seven, sizi beğenen kişi, biri su grubudur, biri ateştir veya da bu iki kişi aynı kişidir. Biri yükseleni, biri güneş burcudur veya ay burcudur. Hani bunları hepiniz için farklı olabileceği için söylüyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yorumlayalım. Bakın bu kişi kimse size karşı çok böyle yoğun bir çekimserliği ve korkusu var. Bu destede biraz bu kişinin seçimsiz kaldığını görmekteyim bakın. İkili, ikilik var yine. Birinci destede de yoğun bir ikilik vardı. Herhalde kolektifte yoğun bir ikilem ve ikilik durumu var. İki şey arasında kalmış bu kişi. Burada da ikilik var ve burada da diyor ki seçim yapamıyorum. Tabii bu kartın bir diğer anlamı sizi gerçekten çok hayal eden, çok düşleyen, yani sizi hayallerinde yaşatan bir insan arkadaşlar. Bu kişi sizi yoğun bir şekilde düşünüyor. Sadece başka konular var hayatında kafasını karıştıran. O yüzden karamsar ve kararsız, ikilemde kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hangisini seçeceğim bilmiyorum diyor. Ama sana karşı bakın kupa kralı, duygu zirvesi zaten. Krallar biliyorsunuz zirvedir. Duygularını yoğun bir şekilde yaşadığını, size karşı gerçekten çok romantik duygular, yani size karşı çok duygusal ve romantik düşünceleri var bu kişinin. Sizinle böyle güzel bir aşk dolu bir birliktelik yaşamak istediğini görmekteyim. Fakat kupa kralının yanında kupa prensi. Bakın krallar daha büyük adımlardır, zirvedir. Prensler biraz daha küçük adımlardır. Yani bu kişi size biraz daha ufak adımlarla yaklaşabilir bakın. Hani daha küçük küçük işte nasılsın, ne yapıyorsun gibisinden böyle biraz daha aslında size duygusal ve romantik yaklaşacaktır. Fakat biraz daha küçük adım adım yaklaşacak. Size bir şeyler ima edebilir, bir şeyler gösterebilir. Ve aynı zamanda size karşı evet tutkuları da yoğun bakın. Duyguları da var ama size karşı yoğun bir tutkusu, arzusu ve çekim olduğunu da söyleyebilirim. Çünkü bakın çekim dedik, şeytan kartı zaten ikiniz de sanki burada birbirine zincirle bağlanmış kişiler gibi birbirinize karşı biraz bağımlı olabilirsiniz. Bu kişi size bağımlılık çalıştırıyor olabilir. Size karşı yoğun bir arzusu, çekim var. Aynı zamanda bu çekim yoğun bir şekilde fiziksel çekim olduğunu da görmekteyim. Sizi gerçekten hayal ettiğini hem duygusal anlamda hem böyle nasıl desem fiziksel olarak da tutkusal olarak da hayaller kurduğunu söyleyebilirim. Sadece biraz çekimser. Çünkü neden? Yüksek ihtimal bazılarınız geçmişte yara almışsınız. Aranızda geçmişte problemler yaşanmış. Bu kişi şu an biraz korku içerisinde. Kiminiz için arkadaşlar bu ikilik ve karamsar durumunun arasında çıkmış. Az önceki destede de böyle aralarda geliyordu. Diyor ki benim aile, bu, bu destede ya aile faktöründen dolayı bir engel. Bu kişinin kafasını karıştıran ikinci şey ailesi. Kiminiz için maddiyatı, kiminiz içinse bu kişinin bir ilişkisi var. Dediğim gibi hepinizin hayatına göre değişecektir bu senaryo. Fakat ikilemde kaldığı konular genel olarak bunlar. Az önce saydıklarım. Veyahut da bu kişi arkadaşlar ciddi bir ilişki, gerçekten evlilik olabilir, sözlü olabilir, nişanlı olabilir. Bu ihtimaller olabilir. Bu olmasa bile net bir ilişkisi var. Uzun süreli istikrarlı giden bir ilişkisi olabilir. Fakat yine de size karşı diyor ki benim sana duygum var. O yüzden ikilemdeyim, kararsızım.
Ne tarafı seçeceğimi bilmiyorum. O tarafı da bırakmıyor, bırakamıyor. Nasıl yapacağını bilmiyor. Zaten korkak, çekingen, biraz pasif bir kişi. Adıma kolay geçemiyor. Geriye çekilmiş, sadece şu an gözlem yapıyor, inceliyor. Pasif bir süreçte ama sana karşı yoğun bir tutkum, arzum, bir çekimim var. İşte başka bir faktör var ama ben yine de diyor sana karşı duygularıma engel olamıyorum. Seni çok beğeniyorum, seni seviyorum. Sizi inceliyor. Fakat dediğim gibi yoğun bir ikilem ve kararsızlıkları var. Ha evet, sana gerçekten ben yani duygusal bir adımla gelmek istiyorum. E, fakat ilk etapta bunu çok yüksek bir oranda göstermem. Bakın Kupa Kralı ne demiştim? Hani duyguların zirvesi artık. Duygularım gerçekten yoğun ama ben bu yoğunluğu çok fazla gösteremem. Çünkü benim ikilemde kaldığım durumlar var. Bunu sana yansıtamıyorum ama ben yine de sana bir adımla gelmek için gerçekten biraz daha cesaretli, otoriter, daha ipleri eline alan bir durumda olabilmek için, kendi gücümü toparlamak için şu durumlardan çıkarsam sana bir küçük adım atarım. Ufak bir adım olur arkadaşlar. Bu daha çok az önce anlattığım gibi sadece bu ikilem yaşadığı konuyu, aradaki durumu kapatması gerekiyor. Bunun için arkadaşlar bu kişi böyle hemen adım atmayabilir. Bakın onu söyleyeyim. Hani böyle çok hızlı olmayacaktır. Çünkü bu kişinin önce hayatındaki bazı ikilikler var ya, bunları kapatması, kaldırması gerekli. Bunun için biraz zamana ihtiyacı var. Ha size karşı duygularından tereddüt etmeyin çünkü kupalar vermiş. Yani kupalar zaten duygusal romantik hislerdir. Şeytan kartı zaten aranızda yoğun bir tutku, tutkunun olduğunu, bir çekimin olduğunu, size karşı arzulu ve istekli olduğunu ve bir şekilde aslında gücünü ortaya koymak istiyor bakın bu kişi. Yani diyor ki bir şekilde şu durumdan çıkarsamsa, şu an pasifim, hareket edemiyorum. Burada biraz güçsüz bir kişi. Bakın ilk etapta. Sonda bakın güçleniyor. Ancak güçlenir, kendimi toparlarsam sana bir ufak adımla yaklaşacağım ben. Ama bir şekilde yaklaşacağım yani. Biliyorsunuz prens kartları haberci kartlardır, mesajcılardır. Size bir mesajla, bir teklifle, bir haberle gelecektir bu kişi arkadaşlar. Az önce saydığım burçlardan olabilir. Yoğun bir şekilde bunu anlattım. Ateş elementini yoğun görüyorum. Koç, aslan, yay. Bunun yanında su elementi olabilir. Ee, yengeç, akrep, balık. Olmak zorunda değil. Bir de Oğlak Burcu var. Hah, bunu da söyleyeyim. Oğlak Burcu da olabilir bazılarınız için. Ama burçlara takılmayın. Bu kişinin genel olarak enerjisi bu şekildedir. Kendi yaşanmışlığınıza göre alın. Hiç açılmadıysa bu kişi, bakın açılmamış da olabilir. Platonik olanlar için de söylüyorum. Bu kişi şu anda diyor ki platonikseniz benim ikilik yaratan başka bir durumum var. İkilem veriyor. Yine ikilem. Karamsarım.
Senin mi, seni mi seçeyim, başkasını mı? Onu mu seçeyim, bunu mu? İkilikte kaldım. Aslında sana karşı duygum var, sevgim var. Seni hep hayal ediyorum. İşte bu, bu durumlar aradan kalkarsa, ama bunun da biraz zamana ihtiyacı var. İşte platonik arkadaşlarım için diyor ki sana duygum var ama biraz bekle. Sana gelmek, küçük bir adım atmak isterim ama başka konular var gündemimde şu anda. Hani sana karşı da duygularım var. Seni de düşünüyorum. Hani düşünmüyor olarak zannetmeyin. Sizi de hayal ediyor. Sadece durumlarımdan dolayı gelemiyorum. Geçmişte problemler, problem yaşayan arkadaşlarım sizin için de işte diyor ki geçmişte birbirimizi yaraladık, kırdık falan. Aynı zamanda arkadaşlar bu kişi sizi yerine başkasını da tercih etmiş olabilir. Bakın öncesinde, geçmişte gidip başkasını tercih ettiyse şu an pişman. Çünkü diyor ki ben yanlış bir seçim yapmışım. Şu an geri çekildim. Pişmanım. Ne yapmışım ben diyor. Böyle bir durum var. Ha diyorsanız ki işte ilişkin falan yok. Az önce saydığım burçlardan birileri olabilir. Bu kişi sizden, sizi beğeniyor, sizden hoşlanıyor. Sadece size karşı biraz çekimser duruyor şu anda. Pek yaklaşamıyor. Nasıl tepki verirsiniz diye güvenemiyor. Şu an emin değil. Aynı zamanda hayatında bazı ikilik yaratan durumlar var. Az önce saydığım sebeplerden dolayı. O yüzden atamıyorum ama sana karşı duygularım, sevgim ve isteğim var. Hani olur da yarıda kalan, flört ederken yarıda kalan arkadaşlarım için de işte bu yarıda kalmışlık arkadaşlar bu hayatındaki bazı sebeplerden dolayı. Ama diyor ki ben yine de sana bir küçük adım atarım çünkü sana karşı romantik dolu hislerim var. Tutkum ve arzum, çekimim var diyor. Genel olarak bütün ilişki tiplerinize göre söylüyorum arkadaşlar. Kolektif açılım olduğu için hepinize uyacak şekilde alın ihtimalleri. Genel olarak arkadaşlar açılımımız böyleydi. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.